İkinci sezon karakterlerini sıralarken epey bir linç yemişim diziyi izlemediğimle ilgili ama izledim arkadaşlar. Üçüncü sezonu da izledim. O yüzden hemen hızlıca sıralıyoruz. Keşke öyle Tahtalı Köy'e gitmeseydin. Bence başka bir çözüm yolu daha bulurdun ama tabii ki de kalbimizdeki yerin başka, ikiye koyacağım. Bu tam bir salak. Bu sekiz. Sen bayağı iyiydin. Bak seni bire koyacağım çünkü bayağı aksiyon dolu sahneler yaşattın bize ve mükemmel tek kelimeyle. Bu tam bir arkadaş grubunda böyle arkadan bıçaklayan arkadaş tipi var ya, o. Sen dokuz. Bu teyzeciğimin yeri apayrı. O yüzden dörde koyacağım. Ya oğlunu feda ettin ama kız hamileydi. Yapacak bir şey yok. Bu bir tam kast sisteminin örneği arkadaşlar. Yani buna inanıp gittiler Tahtalı Köy'e. Yani aslında kadın zeki biliyor musunuz? Ama seni sevmiyorum, yediye koyacağım. Bu adamın içinde bir yerlerde bence bir iyi kısım var. Onu son sezonun son bölümlerinde daha iyi anladık ama yapacak bir şey yok. Ama seni üçe koyacağım. iki yüz yirmi ikiden bakın. Hala diyorum hamile hamile niye yarışmaya geldi? Çocuğu doğurdu. üç gün boyunca yattı. Benden daha zengin şu an. Ve çocuğa kim bakacak? Hangi kafayla geldim? Bir de kendini feda ettin. Tabii ki de on. Bu zaten süzme yani bir şey demeyeceğim. altı. beşe de sen geldin. Aslında ilk dörde girerdin ama ilk beşe girmiş oldun. Benim sıralamam bu şekilde.